Daldan dala atlar oyunu seven, Kıymetini bilmez olsa da öven, Sigara elde ne çok söven, döven, Konuşansa âlim, olmuştur zalim, Onu izlemekten kalmıyor halim. Ciddi zannedersin hayat denince, Kimi umursar ki yaşar keyfince, Anlarsın ki sözü şaka, eğlence. Nefsin bir kıyamı açıkça belli, Her şeyde varım der, buysa teselli. Günah işte adı önemli değil, Ayıptır bilmiyor, yaşıyor sefil. Senden güçlüyüm der, önümde eğil. Yahudi işte, inkar eder hep dil, Dünya benimdir dercesine gafil. Ya rızıkla ya da ölümle tehdit eder de lakin zahit yapmaz ahit. Hüsrana uğrar, tarih buna şahit. Pişman olanı kurtulmuştur şu an, tövbe istiğfar eder, okur Kur'an.